Elazığ Şehir Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi Kliniğinden Doktor Zihni Mert. Bugün Sutureless aort kapak replasmanını konuşacağız. Burada hastamıza sternotomi yaptıktan sonra özellikle aortotomi yapacağımız ve cross koyacağımız yerleri çiziyoruz. Çünkü transvers aortotomimizi aortik anülüsten 3,5 santim üzerine yapmayı planlıyoruz. Burada aortik anülüsü iyice dekalsifiye ettik. Stenoz hastasıydı bu. Tüm anülüs boyunca olan bütün taşlaşmış aort kapağını rezeke ettik. Anüler dekalsifikasyon sağladıktan sonra tüm 3 koroner kaspın ortasından anülüsün 2 milim altından girip 2 milim üstünden çıkacak şekilde 3 adet prolen dikişimizi, burada 4-0 prolen kullandık ki anülüse yerleştiriyoruz. Buradaki her dikişin 120 derece açılı olması çok önemli. Kapağın simetrik bir şekilde yerleşebilmesi için. Kapak ölçümüzü aldıktan sonra yan masada hemen kapağın hazırlık aşamalarını görüyorsunuz başında. Kapak hazırlanıyor. Kendi holder'ına yerleştiriliyor. Bundan sonra kapağı ameliyat masasına alıp her üç köşesinde bulunan dikiş halkalarına daha önce bu geçirdiğimiz 3 dikişleri simetrik bir şekilde yerleştiriyoruz. Buradaki dikkat ettiğimiz önemli nokta dikişlerimizin bu biyolojik kapağı perfore etmemesi. Sutureless kapağın bizim için önemli avantajı diğer standart kapaklara göre ortalama bizim kalbi durdurduğumuz zaman da 20 dakikaya yakın bize bir ekstra zaman tanıyor. 20 dakika yakın daha hızlı hareket edebiliyoruz. Özellikle bu yaşlı hastadaki bu 20 dakika çok kıymetli olabiliyor ameliyatın başarısı açısından. 3 köşe dikişimizi kapaktan geçirdikten sonra dikişlerimizi asıp kapağı aortik anülüse iyice fikse ediyoruz. Bu aşamada tüm dikişlerin anülüse oturduğundan emin oluyoruz. Çünkü bu aşamadan sonra artık kapağı açma aşamasına geçeceğiz. Bundan sonra dönüşümüz yok. Kapağı açıyoruz yavaş yavaş ve altta gördüğünüz gibi kapak kendi kendine bırakıyor. Artık anülüse yerleşmeye başlıyor. Şu an kapağı bıraktık. Artık holder'ı çıkaracağız. Kapak artık anülüsün içerisinde kendi pozisyonunu aldı. Biraz yakınlaştıktan sonra görüyoruz ki aort kapak, yeni aort kapağımız anülüse yerleşmiş bir vaziyette. Görüntü güzel. Kontrollerimizi yapıyoruz. Kapak anülüsün üzerinde mi altında mı? Burada beklentimiz tam anülüsün içinde olması ve kapak kaldırdığımızda anülüsü görmememiz. Bu noktadan sonra kapağa son bir balon dilatasyon işlemi uygulayıp 4 ATM basınçta kapağı iyice anülüse fikse ediyoruz. Burada balonu şişiriyoruz. 30 saniye yakın bekliyoruz. 37 derece bir vücut ısısındaki SF'imizi bu alana döküyoruz ve kapağın iyice fix olduğundan emin oluyoruz. Bu aşamadan sonra aortotomimizi kapatacağız. Bu hastanın koroner arterlerinde de problem vardı. İki distal damarla, iki koroner damarla bypass'ımızı yaptık. Aortomuzu kapattıktan sonra ise cross clamp altında iki adet proksimal anastomozumuzu aorta yapacağız. Daha doğrusu bir tanesini aorta yapıp diğerini de safenin üzerine anastomoz edeceğiz. Tüm ekibin eline sağlık. Hastaya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.